Yeni hikayeme hoş geldin sevgili dostum. Şimdi başlıyorum. Seher Yolcuları. Bu mektup gibi bir hikaye olduğu için ilk önce isim isim okuyacağım. Sonra da asıl konuya denk geleceğim arkadaşlarım. Başlıyorum. Aysima ile başlıyorum. Yeni bir hikayeme hoş geldin sevgili dostum. Ben Aysima. Bunlar da dostlarım ve benimle aynı okulda okuyan diğer arkadaşlarım. Seher, Vildan ve Toprak. Bu hikayem aslında biraz mektuplaşmayla ilgili. Okulumuz tatile girdiği, girdiği günden bu yana evlerimize, evlerimize kapanıp birbirimize mektuplar yazmaya başladık bu hikayede. İşte sen de onlardan bir tanesindesin şu anlarda. Hem fakir hem de kibirli biri olduğum için insanlarla kolay anlaşmam çok uzun zaman alır sevgili dostum. Toprak, Seher ve Vildan'ın hayatına, hayatıma girdikleri günden beri her şey çok güzel gelişti. Birbirimize çok ısındık ve, ve sevdik. Bizim hikayemiz Taşocağı Mahallesi'nde şirin bir evde geçiyor sevgili dostum. Günlerim, aylarım, mevsimlerim, haftalarım asla gitmedi pespembe odamın mavi pencere perdesinden. Hep düşlerindeyim ve hep seninleyim. Bilirsin, çoğu insan lafı uzatmayı sevmez. Dolayısıyla ben de sevmem. O zaman cümlelerimi sevgili arkadaşım Seher devam ettirsin. Kendi hayat çizginde uzun bir yol çizmen dileğiyle. Şimdi Aysima'ya geçiyorum arkadaşlar. Pardon, şimdi Seher'e geçiyorum. Merhaba sevgili dinleyici, hikayemize hoş geldin. Ben Seher. Aysima'nın da dediği gibi onunla aynı okuldayız ve birbirimize hep sevgiyle, umutla bağlıyız. Canım halam Sedef'le yaşantımı sürdürmekteyim. Ama en sevdiğim şey matematik öğretmenimiz Davut'tur. Matematik öğretmenimizin anlattığı dersler hep beş dakika gibi gelir bana. Bir hikaye gibidir. Okulumuzda bir sürü öğretmenimiz öğrenciler etrafta salgın olduğunu öğrendiği günden beri evlerimizden çıkamaz olduk. Haliyle bu durum hepimizi derinden etkiledi. Biraz sonra Vildan arkadaşımızın yazdıklarını okuyacaksınız dostlarım. Okuyacaksınız dostlarım. Umarım Vildan arkadaşımızın bize yazdığı, bize yazmış olduğu mektup Aysiva ve benimkinden çok daha uzun ve güzel olur. Toprak, Toprak arkadaşımızla anaokulundan beri kardeş gibiyiz biz. Şu ana kadar hiçbirimizi kırmadık. Ara sıra itiş kakışlar yaşanmış olabilir. Onlara aldanmıyoruz artık.
Uzun lafın kısası hepimiz okulumuzu çok özledik sevgili dostlarım. Matematik öğretmenimizin bizi sözlüğe kaldırdığı günleri hep aklımda tutarım. Ama hep düşük not alırdım. Sözlüleri hiç beceremezdim. Tıpkı arkadaşım Toprak gibi. Vildan arkadaşımızın ardından onu da dinleyeceksiniz. Ben şimdi bir köşeye kıvrılacağım. Çünkü okulumuz tatile girdiğinden dolayı coğrafya hocası tepeleme ödev verdi. Onları bitirmem gerek. Sen şimdilik Vildan arkadaşımıza dinle. Lazım olduğunda ben hep buradayım. Bizler gibi yüce insanlar olman dileğiyle Seher. Şimdi Vildan'a geçiyorum. Nihayet sıra bana geldi sevgili arkadaşım. Hoş geldin hikayemize. Bizim okul hikayemiz bir o kadar da içinde bulunduğumuz Taşocağı Mahallesi'nin en güzel yerlerinden oluşan cennet kokan hikayemize hoş geldin. Biraz sonra aslında okul arkadaşım ama gerçekte ikizim olan kardeşim Toprak'la tanışacaksın. Bizi okulda çok karıştırıyorlar ama birbirimize çok benzemiyoruz pek fazla. Taşocağı Mahallesi öyle senin bildiğin mahallelerden birine hiç benzemez. Pişi yapan hanımların kokusunu ta sokağın en başından duyarsın bu mahallede. Bakkalından manavına, hurdacısından kaytan bıyıklı okul şoförünün korna çalmalarının gürültüsüne kadar, oyuncakçısından terzisine aradığın her şey vardır bu Taşocağı Mahallesi'nde. Kimlerin hikayeleri dolaşmaz ki burada? Eğer bizim hikayemizi arıyorsan onu hep ben yazarım. Ama benim anlattığım hikayeler diğerlerine benzer, diğerlerine benzer mi? İşte orası zor olur. Gel istersen bir de ikizime, ikizime soralım. O benden daha tecrübeli bu konularda. Kendi hikayeni dilediğin gibi oluşturman dileğiyle Vildan. Toprak. Selam sevgili dostum. Ben Toprak. Biraz önce yazısını bitiren genç arkadaşımız Vildan'ın ikiziyim. Aysima arkadaşımızın da dediği gibi aynı okuldayız. Aynı okulda okuyoruz. Okulumuzda salgın olduğu için mektup arkadaşlığı, yap arkadaşlığı yapmaktayız. Bana sorarsan hikayeleri herkesler yazamaz. Senin gibi yetenekli ve işine odaklı birinin olması gerekir en başta. Öncelikle bir, içeri, bir içeriği ardından bir içeriği ardından bir yeri, ardından yeri, zamanı ve olayı olan efsaneye benzer ya da üzgün hikayelerden oluşma, oluşması gerek. Bana sorarsan efsane hikayeler daha çok hoşuma gider. Ama tabii hepsi senin hayal gücüne kalmış. Yazar olmak için çok şey istemene, istemene gerek yok aslında sevgili dostum. Neden biliyor musun? Yazar olmak için önce kendini tanımak ve kendinle iletişim kurman gerek.
Bunları yapmazsan ortalıkta ne hikaye yazmak kalır ne de ünlü bir yazar olmak. Belki ünlü yazar olmak için kendini zorluyor da olabilirsin. Çalışıp çabalamak en başta gelir. Bunu sakın unutma. İkizim Vildan bu tür konularda tecrübeli olduğumu düşünüyormuş. Yanlış aslında. Ama biliyor musun? Yanlış aslında ama biliyor musun? İnan okul hayat, inan okul hayatım boyunca tarih defterinden ve kitabından başka bir masal kitabı alıp kütüphanede vaktimi değerlendirmedim. Bizim sınıftakiler de buna şahittir. Ne de olsa her türlü yazılan hikaye bizimdir. İşte kendi yolunda hikayesini çizecek olan minik seher yolcularının baş karakterleri burada. Sadece seni ve ileride yazar olmak isteyen küçük yetenekler için ellerini sallıyorlar. Güneşin doğuşunda, batışında, seher yolcularının hikayeleri destansı bir yolculuğuna hep beraber güle oynaya çıkarlarken, belki dönüp dönmeyeceklerine de karar verir, verirlerken ve belki de derin uykularına dalarlarken hatırlayacaklar küçük çocukların yazdığı umut dolu mektupları. Bizler seher yolcularının en tatlı üyeleriyiz. Senden de bize selam olsun. Hoşça kal gündüzüm, gecem, seher yolculuğu yapan mektup arkadaşlarım. Hoşça kal. Hoşça kalın.